Baharın yaza yakın saatlerinde kim koydu lan bu meyhane havasını? Keman bu kadar can yakar mıydı? Rakı bu kadar yakışır mıydı bahara? Ne çok olmuş içip içip de adam gibi nara atmayalı. Sessiz, sakin, bağırmak mı lazım illa? Yürekten bir derin iç çekiş, al sana nara. Sen duy yeter, kimseler duymasın feryatlarını, bilmesin yaralarını. Delikanlı adam anlatmaz, belli etmez yüreğindeki çırpıntılarını. Sabaha karşı son dublede su bitsin, biterse bitsin üzülme, aldırma, boş ver. Hayatın acısını sekte çekmedin mi bunca yıl? Ne fark eder? Varsa kaderde. Ne ilk yıkılışın olacak bu ne de son. Daha kim bilir kaç büyük sonrası ne sarhoşluklar yaşayacak bu beden. Alışkın, hazır, amade her derde. Şimdiki derdin 10 yaşındakinden daha mı çok sanki, hiç düşündün mü? Her yaşın çilesi kendince. Şarkıları farklı, içkisi farklı işte. Çekmiş, gitmiş, yalan söylemiş, kandırmış seni. Ne hikaye? Ya gerisi? Sen hala aynı sen değil misin? Bırak, defolup gitsin, terk etsin hepsi. Miras mı bekliyorsun gidenlerden? Aşkın mirası acı. Daha ne olsun? Bu kadar kadın tanıdın. Bu kadar aşk acısı yaşadın. Anlamadıysan yuh olsun. Baharın yaza yakın saatlerinde kim koydu lan bu meyhane havasını? Derdiniz hikaye dinlemek iyi de deşmeyin be oğlum garibin yarasını.